Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz makrome ipten çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Böyle bir çanta için gerekli malzemelerimiz iki yüz elli gram pamuklu makrome ip ve pamuklu makrome ipime uygun olarak da dört numara tığ kullanıyorum. Kapak bölümü için bir adet çanta aparatı, siz isterseniz bu bölüme çıt çıt da kullanabilirsiniz. iki adet yaylı halka ve hazır zincir kullanıyoruz. Ayrıca görselde gördüğünüz gibi iki şekilde de kullanmamız mümkün bu yaylı halkalar sayesinde. İsterseniz torba çanta şeklinde ya da böyle düz kullanabilirsiniz. Kullandığım pamuklu makrome ipim. Sihirli halka ile başlıyoruz. Tığa doladım. Buraya bunu bağladım. Şimdi bu halkanın içine on tane sık iğne oluşturacağım. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik aldık. Birinci sık iğne. İlkini saymıyorum. Bunu örüp geldiğimizde bağlayacağız. iki halkanın içine batıyorum. Tekrar tığa doladım. Üçüncü sık iğne. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne oluşturduk. Buradaki ipi çekiyorum ve halkayı böyle kapatıyoruz. Şimdi en başta oluşturduğum buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçiriyorum ve kapattım. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir zincir oluşturdum. Zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. bir, aynı noktaya iki. Şimdi ikinci sırada sıra sayımız yirmi olacak. on tane sık iğne ile başladık. İkinci sırada her bir boşluğun içine ikişer tane batarak sıra sayımızı yirmiye çıkartacağız.
Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik, aldık bir. Aynı noktaya iki. Birinci sık iğne, aynı noktaya batıyoruz. İkinci sık iğne. İkinci sırada sıra sayısını yirmi yapıyoruz. İkinci sırada sıra sayısını yirmiye çıkardık. En başta oluşturduğum zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik, kapattık. Tüm sıralarda kapatma işlemi bu şekilde ilerliyor. Tekrar bir zincir oluşturduğum zincirin tam dibindeki boşluktan örmeye devam ediyorum. Bir tane sık iğne oluşturdum. Şimdi yanındaki boşluğa geçiyorum. Bu sıramızda bir tek bir çift uygulayacağız. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Bakın bir tane tek, bir tane çift. Buradaki boşluğa batıyorum. Bir tane tek, yanındaki boşluğa geçiyoruz. Birinci tek, aynı noktaya iki. Bir tek, bir çift. Yanındaki boşluğa geçiyoruz. Bir tane tek oluşturduk. Bir sonraki boşluğa da çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Bu sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı da bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızı oluşturacağız. En başta oluşturduğum zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Çektik, kapattık. Tekrar bir zincir. Zincirin tam dibindeki boşluktan başlıyoruz. Bir tane sık iğne, yanındaki boşluğa geçiyorum. İkinci sık iğne, bir sonraki boşluğa çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. İki tek bir çift uygulayacağız dördüncü sıramızda. Birinci tek, yanındaki boşluğa geçiyorum. İkinci tek, bir sonraki boşlukta da çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. İki tek, bir çift. Bir, iki tek, üçüncüye çift batıyoruz. Beşinci sıra oluşturacağız. Kapatma noktasından kapatıp bir zincir oluşturduk. Bu sırada da üç tek bir çift yapacağız. Birinci tek, yanındaki boşluğa geçiyorum. iki, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. üç, bir, iki, üç tane tek, bir sonrakine çift atıyoruz. bir, aynı noktaya iki. bir, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. iki, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. üç, bir, iki, üç tane tek, bir tane çift.
Beşinci sıramızı da üç tek bir çift şeklinde tamamladık. Şimdi çantamızın taban bölümü bu şekilde ilerleyecek. Şöyle şablon şeklinde göstermek istiyorum. Altıncı sırada dört tane tek uygulayacağız. Bir adet çift uygulayacağız. Altıncı sırada dört tek bir çift. Yedinci sırada beş tek bir çift. Sekizinci sırada altı adet tek bir tane çift. Dokuzuncu sırada yedi tek bir çift olacak. Onuncu sırada da sekiz tek bir çift olacak. Ben on sıraya kadar öreceğim. İsterseniz bunu daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bu sistemin üzerine çantayı büyütebilirsiniz. on iki on dört sıraya kadar devam edilebilir. Her sırada buradaki sayı bir fazla olacak. Yani tek sayıları hep artacak, çiftler hep aynı kalacak. on birinci sırada dokuz tek bir çift, on ikinci sırada on tek bir çift şeklinde devam edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben bunu bu şekilde büyütüyorum. Kapatma noktaları hep aynı. Çantamızın taban bölümünü on sırada tamamladık. Ölçüsü de toplamda on dört santim oldu. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. İsterseniz on iki on dört sırada oluşturabilirsiniz. Şimdi kenar bölümünü oluşturacağız. İlmeğimi burada ipi kesmedim. Kapatma noktasından kapattım. Şimdi normalde zincir çekip bir sonraki sıraya geçiyorduk. Bu sırada sarmal ilerleyeceğimiz için, yani başlayıp bitirdiğimiz nokta olmayacağı için zincirsiz başlıyoruz. Ve bu bölümlerin sadece şunu alarak ilerleyeceğiz ilk sırada. Çantamızın dışta kalan bölümü burası olacak. İçte kalan bölümü de burası olacak. Şimdi örme esnasında dış-, dışta kalan bölüm bize bakıyor. İçte kalacak bölüm de dış tarafta kalıyor. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik aldık. Sık iğne. Bu sadece bu sıraya mahsus. Bakın bir sonraki şu noktaya batıyorum. Tek alıyoruz. İkisini bir çektik aldık. Normalde bakın şöyle batmamız gerekiyor. Bunu yapmıyoruz bu sırada. Bu tarafa dışta kalan, örme esnasında dışta kalan bölüme batıyorum ve aldık. Yine her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızda artırma eksiltme yok. Duvar bölümünü böyle düz öreceğiz.
Arttırma yapmadığımız için de zaten direkt böyle otomatikman toplanmaya başlayacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Bakın burada böyle çizgi şeklinde oluştu. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi sarmal ilerleyeceğiz dedik. Bakın şuradaki boşluğa batmıyorum. Bu kapatma noktasındaki boşluk. Bunu kesinlikle karıştırmayalım. Şimdi en başta oluşturduğum sık iğnenin içine batıyorum. Tığa doladım. Tekrar sık iğne. Buradan itibaren ikinci sıraya başlamış olduk. Artık böyle ikisini alıyoruz. Şu bölümlerin iki tanesini alıp normal sık iğne oluşturuyoruz. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne. Duvar bölümünde kesinlikle artırma, eksiltme yok. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yaparak yukarı doğru toparlanmasını sağlayacağız. Şimdi buraya kadar yine örüyorum. Daha sonra üçüncü sıraya geçişini göstereceğim. İkinci sırayı da tamamladık. Artık batacağımız noktalar daha belirgin. Buradaki boşluğa batıyorum ve üçüncü sıraya başlamış oluyoruz. Çantamızın kenar bölümü de bu şekilde ilerliyor. Bu uzunluğu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Artırma eksiltme yapmadan her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yaparak duvar bölümünü böyle büyütüyoruz. Kenar bölümünde istenilen uzunlukta ördükten sonra bir sırada etrafına ip yürütme tekniği uyguluyorum. Şimdi son sık iğneyi oluşturdum. İlmeğim burada. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirip çekip kapatıyoruz. Tıpkı bu taban bölümünde oluşturduğumuz kapatma noktası gibi. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. Çektik, kapattık. Her bir boşluğun içine böyle bir adet ip yürütme tekniği uyguluyoruz. İp yürütme teknikleri de ne çok sıkı ne çok gevşek olacak. Orta kararda olması gerekiyor. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. Tekrar buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik.
Her bir boşluğun içine bir adet ip yürütme tekniği uyguluyorum. Bunu da başladığım noktadan şöyle göz kararı kapak bölümünü ayarlayacağım noktaya kadar uyguluyorum. Şu noktadan başladık. Şimdi bu noktaya kadar ip yürütme tekniği uyguluyorum. Bu ara bölümüne kapak bölümünü yapacağız. Çantamızın kapak bölümünü oluşturacağız. Bunun için ben on bir tane zincirle başlıyorum. İsterseniz bu zincir sayısını daha fazla yapıp daha büyük bir kapak elde edebilirsiniz. Toplamda on bir adet zincir oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir adet zinciri oluşturduk. onuncu zincirin içine geri dönüyoruz. Tığa doladık ve sık iğne. Her bir zincirin içine bir adet sık iğne yapacağız. Toplamda on adet sık iğnemiz olacak. on adet sık iğne oluşturduk. Şimdi geri dönebilmek için tekrar burada bir zincir oluşturuyorum. Örneği ters çevirdim. Zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Bu ara boşluklara batıyoruz. Her bir sırada sıra sayımız on olacak. Sonuna kadar geldiğimde de şu noktaya batıyorum. Düz ilerlemesi gerekiyor köşe bölümlerinin. Tekrar bir zincir, örneği ters çevirdik. Zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam. Kapak bölümünü bu şekilde büyüteceğiz. Buraya kadar geldiğimizde bir zincir, tekrar geri dönüyoruz. Buraya kadar geldiğimizde tekrar bir zincir.
Bu kapak bölümünü de oluşturduk. Şöyle sayalım. İkişer ikişer sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Toplamda ben bunu on dört sıra ördüm. İlmeğim burada, ipi buradan kestim. İlmeğin içinden kalan ipi geçirdik, çektik, kapattık. Dediğim gibi bu bölümü istediğiniz kadar büyük ya da uzun yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi çantamızla birleştireceğiz. Çantamızda bu bölümden başlayıp böyle ip yürütme tekniğini uygulamıştık ve göz kararı bir noktada bırakmıştık. Şimdi ipimiz burada, ilmeğim de burada. Hazırladığım kapak bölümünü böyle yerleştiriyorum. Kalan ipleri daha sonra iç tarafına gizleyeceğiz. Şimdi ip yürütme tekniğiyle bunu da buraya sabitlemiş olacağız. İlmeğim burada. Buradaki boşluğa batıyorum. Hazırladığım kapak bölümünde ve arka bölümdeki boşluğa batıyorum. İkisini de bu tarafa aldım. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Burada uyguladığımız teknikle aynı. Bir sonraki kapak bölümündeki boşluğa batıyorum ve buradaki boşluğa batıyorum. Tekrar tığa dolayıp ilmeği bu tarafa aldım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. Kapak bölümündeki boşluğa batıyorum. Arka taraftan da tekrar karşı noktasına batıyoruz. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik, çektik, kapattık. Birleştirmeyi de ben bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz normal iğne iplikle de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ipi buradan kestim. İlmeğim burada. Bir sonraki boşluğa da yine ip yürütme tekniği uyguluyorum. İlmeğim burada. Diğer boşluktan da ilmeği iç tarafa alıyoruz. İç tarafa aldık. Kalan ipi ilmeğin içinden geçirdim, çektik, kapattık. Bu kalan fazlalıkları iç tarafında yürüttükten sonra keseceğiz. Kapak bölümünde tamamlamış olduk. Kalan fazlalıkları iç tarafına gizleyebilmek için daha küçük bir tığ kullanıyorum.
Böyle kalan fazlalık ipi gizlemiş olduk. Bu noktalar için de aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi çantamızın aparatlarını takacağız. Bunun için ben böyle çanta kilidi kullanıyorum. Siz isterseniz bu bölüm için çıt çıtlar kullanabilir ya da daha uzun bırakıp hiçbir aparata gerek kalmadan da kullanabilirsiniz. Kullandığım aparat böyle elle sıkıldığında bile çok rahat takılabiliyor. Diğerinde arkasında böyle kancalar var. Ayarladığım noktaya yerleştiriyorum. Şöyle bakalım. Arka bölümden bunları da yine böyle elimle sıkıştırıyorum. Çantamızın kulp bölümü için de iki adet yaylı halka ve hazır zincir kullanıyorum. Siz isterseniz dört beş adet zincirle başlayıp böyle bunun biraz daha incesini oluşturup örgü kulp da yapabilirsiniz. Kenar bölümüne iki şekilde bu yaylı halkaları takabiliriz. Evvela birinciyi göstereyim. Böyle çok fazla olmamak şartıyla kenar bölümünden birazcık iç tarafa katlayıp böyle takabiliriz. Diğerini de aynı şekilde. İsterseniz böyle torba çanta şeklinde kullanabilir ya da böyle düz olarak takıp kullanabilirsiniz. Makrome ipten çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.